Aa, onu da izleriz. Sıkıntı yok. Ona da bakalım.
Yani?
Ya tamam, açacağız.
Abi kral adamsın, 4 yıllık sevgilim geçen süresinde bir erkekle öpüştüğünü gördüm abi. Aldatmış beni, ne yapayım ben şimdi, bana tavsiye versene. Yani 4 yıllık sevgilin storiesinde bir erkekle böyle öpüşüyor. Sen de benim kanala gelip 100 bit atıyorsun.
Sinirlenmişsin abi.
O kadar doğru bir tepki ki amına koyayım. Ya bir şey söyleyeceğim. Şu F kanserliğini yapmayın artık ya. Chat. Ya bilerek mi yapıyorsunuz? Gerçekten az önce konuştuk ya.
Bu konuyla alakalı.
Atsana bir 20 bin
20 bin attı
<laughs> Harbi 20 bin attı.
Ha, bravo bravo. Efe F atmayın dedi. Şimdi F yazayım.
Bence kolpa bu arada. Eğer bu da doğruysa yani ahlak mahlak kalmamış bu Z kuşağında ya, alfa kuşağında. Z kuşağı da değil artık. Kaç yaşındasın bilmiyorum ama.
Hop oğlum ne oynadım? Gel lan buraya domates. Bırak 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 lan. Allah'ın belası.
Bugün mi? Fall Guys'ta. Geçen gün şey diyorum chat'e. Diyorum ki ya bu map en uzman olduğum map, çok iyi diyorum. <laughs> En sonunda bütün map'i bitirdim. Finish çizgisine giderken slime'a düştüm.
Bırakmadı ki. Nasıl oğlum ya?
Say say say. Ananı
Bir dakika.
Çocuğu kim?
Benim yeşil orospu çocuğu.
Oğlum ben orospu çocuğu olmuşum amına koyayım.
Kırmızı orospu çocuğu kim?
Benim. Benim diyor. Benimle birlikte başka kim orospu çocuğu?
Oğlum benim ben.
Bağırmayın hanımefendi, bu şekilde bağırmayın, size bir şey ifade etmiyor.
Ne oluyor kanka ya?
Bak şimdi. Kardeşim buradaki olayı biz fark etmedik. Çocuk şöyle yapmış. Yayınlara ama ben kaçırdım. Rast ezan, rast ezan. Burada bir akrostişle küfür etmiş. Biz şunu fark etmedik. Ya abi özür dilerim. Amacım kötü değildi. Rast ne zaman diye sordum. Rast seviyorum ben. Ama beni banladılar mobların. Kusura bakmayın. Ne yazmış burada çakal? Yar. Çakal.
Son kontrollerimizi yapalım abi. Son kontrollerimizi yapalım. Hazır mısın Panki?
Buna var ya koptum.
Şimdi.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine.
Öpersen olur. Bunun saçları bak. Sıkacaksın bu ya.
Ya ben Battlefield mi oynuyorum koyayım ya? Tankların arasında kaldım.
O dümbük bana mıydı?
Evet. Dümbük ne demek lan? Ben yıllardır kullanıyorum. Dümbüğün ne demek olduğunu bilmiyorum.
Genellikle sövgü olarak kullanılır. Yolsuz kadın erkek birleşmelerine aracılık eden, kadın satan ya da karısının yakınını kadınların başka erkeklerle düşüp kalkmalarına göz yuman erkek pezevenk.
Vay babayın! <laughs> Ben böyle bir şey söylemek istemedim ama gayet temiz bir hani böyle argo bir kelimedir diye düşünüyordum.
Teşekkür ederim. İltifat etmeyin, iltifat etmeyin. Sağ olun, sağ olun. Ferit'le konuşacağım. Belki spor falan yaparız yani bir şeyler. Sizi gururlandıracağım.
Beni bir kaldırsana Sky.
Açayım lan.
Beni bir kaldırsana Sky mı?
Şimdi sen nane yemedin.
Neredesin sen Alp?
Sırada baksana be.
Abi attı ya, nasıl bekliyor onu bak şimdi. Hop şu olur. Oğlum herkes burada. Selamun aleyküm. AWP sırasına girmişler beyler bunlar. Koyayım ya.
Ferit'e bağış yapanlar olur gibi. Okyanus susamışa benziyor. Ferit'e bağış yapanlar olur gibi. Okyanus susamışa benziyor.
Destek lan, destek oğlum.
Destek oğlum bu 3-5 var mı ya?
Destek kanka.
Kemal bu arada sen çok bağırıyorsun ha, komşu götüne.
Oo <laughs> ya oğlum niye şöyle?
<laughs>
Yo birazdan arayacağım, onu istiyorum.
Alo.
Abicim kolay gelsin.
Eyvallah sen.
Abi sen bu çocukla konuşmadın. Hala aynı.
Hangi çocuk?
Bu yanında oturan şeyci, yayıncı, uzun saçlı evlat.
Kardeşim ben ikidir buraya arıyorsun, yine yanlış oldu galiba.
Ha, kusura bakma abi. Ciğer var mı?
Ben ciğerciyim.
<laughs> Neycisin ama oğlum?
Kebap var burada bir tek.
E tamam, kebapçıda ciğer olmaz mı göt?
Biz yapmıyoruz birader, manyak mısın ya?
Sen ciğer yapacaksın.
Ya hocam mercimek vereyim, siktir git benim.
Tamam abi. Tamam abi.
Kaldım böyle kanka ya. Böyle bir şey olabilir mi kanka? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Çok yazık ya.
Headshot. Maşallah maşallah deyin chat, nazarlardan saklasın yüce Rabbim.
<laughs> Peki kül tablaları ve kumandalarla verilmek istenen subliminal mesajı ne diyorsun?
<laughs>
Oğlum bu niye kırılmıyor?
Vursana kaka, taram.
Tarıyorum.
Taramıyorsun ki.
Oğlum ateş ediyorum ya.
Hayır etmiyorsun. <laughs> Oğlum kafam mı güzel al al il al. Oğlum ateş etsene Fatih abi.
25'ten 15'e düşüyor, hemen yine 25 oluyor.
Zıplasana lan Doğukan abin için zıplar mısın?
Oğlum. Siteyi çökerttiniz. Kodları bitirdiniz. Ama bu son <laughs> yaptığınız. Şşş. Chat. Neredesiniz oğlum? Onurcan hoş geldin. Kodlara kimseydi. Arkadaşlar kodları nasıl kullanacağınıza bakın. Esra spamliyor chat'e. Bu arada Kemal abi çok teşekkürler. Kemal abi hala atıyor. Bu ByNoGame.com Instagram hesabı da hala takip edilmiyorsa gerçekten yazıklar olsun. Hoş geldiniz arkadaşlar. Buradayız yazanlar. ByNoGame'i alt taba atıp gelenler.
İsmail! Nasıl ya?
Gerçekten sırf editlerdeki şakaları anlamak için bir gün böyle 3-4 saat falan Minecraft oynayacağım.
Vallahi oynayalım.
Ben oynadım da bir şey yok ki burada şaka. Sadece coin zıpladı.
E işte.
Jet City geldi. Giriyorum.
Ha altta.
Burada. Bir tane daha, iki tane daha, bir tane daha var. Rez de burada.
Öldü öldü, sakin.
Rez ölmedi.
Ne oluyor oğlum?
Burada, burada.
Beni reportladılar.
Bir git 6 kere 1 3v1 yapıp öldü amına koyayım.
Bak bak izle. Bak bak izle kanka, bak bak varışı keseceğim.
Ben bunu bir kere yap.
Bak bak varışı keseceğim.
Kardeşim. İnşallah ban yersin ya.
Sırtım ağrıyor. Öf.
Bari gelirken yapmayaydın. Sen ne yaptın oğlum, editlere çıkacağım. Edit yapmasına da gerek yok. Koyma bu sahneyi alıp koysun ya. Gelirken yaptım bir daha. Vallahi ben yapmadım arkadaşlar. Soundpad.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Oğlum bu ne? Kanka adam bütün köyü almış gelmiş. Öldürüyorlar lan beni. Tuzaklar işe yaramıyor bu tuzaklar. Aha karbon attı tuzak.
Aa hoş geldin bebeğim, ne haber? Ya
Ne bir lan? E bugün az geldi. Bir. Bugün bir K'lık istemiştik.
Panel bozuk.
Bir K sabit atın demedik mi?
Panel bozuk.
Fall Guys'te en azından 1010 gözüksün demedik mi? <laughs> Ha tamam.
He, düzeldi.
Panelciye söyle, eline sağlık.
Botlar koda girmeye gitmiş. Bayna game.
Gugu.
Ne oluyor ya?
Ne yapıyorsun sen Nesrin?
Ben yapmadım Soundpad.
Soundpad devamı senin sesin. İlla ki bir zaman söylemişsin böyle bir şey.
Aa hoş geldin. Ne haber? Bu filmi izlemiş.
Sen benim görmek için bakmaya gerek bile duymadığım ezberimsin. Bir gülüyorsun, bir gülüyorsun. Sen tamam diyorum. Dünya bitti, kapatın gidelim. Yeter ki diline dolanayım. İstersen bir küfür, istersen bir şarkı olayım.
Helal olsun be. <laughs> Bu ne ter harbiden ya. İsmail Türüt'le yayın yapıyorum.